Söyleyeceğim. Bir tanesi Sun Kuaför Çekmeköy.
Onay veriyor bizim buraya hizmetçiler. Biz o gün öyle yapmıştık.
Bir tanesi de bunu konuşan benim daha önce çalıştığım bir organizasyon firması.
Süper.
İkisini de DM'den bana yazdıklarını şuraya bırakıyorum.
Tamam, süper. Tamam, onu bir arasan. Cuma günü program bu arada.
Yani ben bütün firmalarımda her zaman
Tamam, süper.
Hemen gönderelim.
onları mutlu edecek bir şekilde çalışmışımdır ve hepsinin
Başka bir şey?
Ha tamam, süper.
emeğinin daha da fazla olarak reklam olarak gerekirse eğer ihtiyaçları varsa ödeme olarak onlara geri dönmüşümdür.
Drone sende zaten. Geri kalanları da Özlem Hanım seninle paylaşacak zaten.
Bana firmalar reklam verir, belli bir ödeme yapar. Ben bir değil iki üç reklam arka arkaya atarım Fadime. Bakalım hani firma zaten her zaman geri dönüşlerimden memnun olur. Ben her zaman bu arada kadın girişimcinin yanındayımdır. En ufak bir şekilde ihtiyacım var Özlem Hanım, benim de sayfamı paylaşır mısın diyen herkesle paylaşmışımdır. İnsanlar prim için, etkileşim için bunu yapıyorlarsa o onların ayıbı. Bak bunu da size söyleyeyim. Ben 8 senedir bu camianın içindeyim. Hiçbir firmam benimle mutsuz bir şekilde de ayrılmadı.